Arkadaşlar size en kötü kanalı gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, en kötü kanal arkadaşlar. Bu arkadaşlar Armağan Tüfekçi yazıyorsunuz. Yine de saçma sapan şeyler çıkıyor arkadaşlar. Neymiş? 49 abone, 27 şey video. Hepsi Brawl Stars, Roblox. Ama bak annesiyle bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Bak videonun başlığı var.
Bugünkü adım Duru.
Arkadaşlarla Among Us.
Şimdi yanımda Duru abla.
Ablamla Among Us. Şuna bak. Brawl Stars, Roblox, Among Us.
Sonra ablam. Merhaba, ben Sherlock Ezel.
Bu kadar. Bir de şu saçma bir video arkadaşlar.
Efe. Abi Efe abi demeden gelmeyeceğim.
Şuna bak, savaş yapıyorlar.
Abi demeden gel.
Bunlar kim lan? Arkadaşlar en kötü kanal Kuzey Yanık da yeni video çekmiş, izlersiniz.